Kur'an insanı kendi vicdanına yargılatır. Evet, Kur'an insanı kendi vicdanına yargılatır. Ayetlere bakar mısınız? Ve la uksimu bin nefsil levvame. Evet. Yemin olsun, kasem olsun. Bak yemin burada öyle vavla falan gelmiyor. Bizzat açılımı geliyor, kendisi geliyor. Kelimenin kendisi. Kasem yemin demektir. Evet. Yemin, yemin de Arapça ama kasem yemin demek. Yemin olsun. Yo, hayır, güçlü bir hayırla başlıyor cümle. Hayır, yo, gerisi yok aslında. Ben öyle çevirmiştim sanırım yanlış hatırlamıyorsam. Gerisi yok, ötesi yok. Yemin olsun bin nefsil levvame. Neye? Kendini levmeden, kınayan insana. Buradaki nefis insandan ayrı bir varlık değil. Yani yeni Eflatunculuğun nefis tanımı değil bu. Kur'an'ın nefis tanımı ve ma uberri'u nefsi. Ben kendimi temize çıkarmam. İnnen nefse le emmâratun bissu. Çünkü insan kötü insanın içinde kötülüğü emreden bir karanlık odak var. Dolayısıyla öyle anlayacağız. Belil insanu ala nefsihi basira. Bilakis insan kendisi üzerine bir gözlemcidir. Harika. Bu ayet değil, bu ilke. Bu ilke. Her ayet ilke değil. Kur'an'da çok sayılı ilke var. Bu bir insan psikolojisi ilkesidir. Anlatabiliyor muyum? Pedagojinin temel ilkesidir. Nedir? Her insan kendi kendinin gözlemcisidir. Olmalıdır. Kadınların özel hallerinden söz edilirken yeterabbesne geçer ya, hani kendi kendilerini gözlesinler, gözetlesinler. O fiziki bir gözetleme. Bu ise manevi, ahlaki bir gözetleme. Ahlaken muhasebecisin, kendi hesabını tut. Kendi kendini gözetle. Yani biz ne yapıyoruz dostlar? Hep başkalarını gözetliyoruz. Farkında mısınız? Hep başkalarını kurtarıyoruz. Gözümüz hep başkalarında. Neden hep başkalarını gözetliyoruz? Kendimizi gözetleyemediğimiz için. Sorun burada, biliyor musunuz? İnsan başkalarının sözünü çok ediyorsa kendisinden yabancılaşmış, kendisine yabancılaşmış. Alienation diyorlar ya ecnebiler, buna alienation, alinasyon Fransızların telaffuzuyla alinasyondur. Yabancılaşmadır. Kendine yabancılaşan kendini gözetlemek yerine hep başkalarındadır gözü.
وَلَوْ أَلْقَى مَعَذِيرَهُ. Velev ki o mazeretler ileri sürsün. Yani şarkın insanında gördüğüm şey şu ya. Ha bir de tamam özür dilerim bu yanlıştı, yanlış yaptım de değil mi ya? De ne olacak ya? Yanlış yaptın işte. Gözün görüyor, kulağın duyuyor. Aslında görüyorsun yanlışını. Niye yanlış yaptığını kabul etmiyorsun? Mazeret. Yahu eğer mazeret bulmak için çalıştırdığı kafanın 40'ta birini o işi doğru yapmak için kullansa vallahi ortaya çıkardığı iş onun 40 katı güzel olur. Ama yok. Mazeret motoru gibi zaten hazırlamış. Kıta yükü demirbaş erzak. Depo mazeretle dolu. A, mazeret A, o olmadı değil mi? Mazeret B, mazeret C, mazeret D. Alfabenin tüm harflerinde mazereti var beyimizin. Ama bir tane tevbesi yok, bir tane özrü yok, bir tane arınması yok, tezkiyesi yok, tasfiyesi yok ve bir tane değişmesi yok. Öğrenmesi de yok tabii. Böylesi büyür mü zannediyorsunuz? Büyümez. Kendini kınayan benlik, nefsi levvame, vicdan olabilir mi? Evet, ta kendisi. O vicdandır. Kur'an'da vicdan hakkında birçok efendim ifade var. Biliyorsunuz, saik, şehit. Burada geçtiği gibi efendim işte nefs-i levvamede bu. Kendi kendini kınayan vicdan. Vicdanın yalan söylemez. Yanlış yaptığını söyler ama onu dile getirebiliyor musun? Onu itiraf edebiliyor musun? İnsan kendi kendinin gözlemcisidir demek bu demek işte.